Merhabalar. Sadece 2 beze ile un, tuz ve su hamur yoğurdum. Neredeyse 8-10 katlı börek oldu katmer lezzetinde. Öncelikle iç harcımı hazırlıyorum. Soğanımı, iki büyük soğanımı zeytinyağında kavurdum. Öncelikle kıymayı da kavurabilirsiniz. Bu size kalmış. Daha sonra 250 gram kıyma ilave ettim. Soğana tuz vermiştim. Karabiber ve pul biber veriyorum şu anda. Güzelce kavuruyorum kısık ateşte. İç harcı istediğiniz gibi olabilir tabii ki. Peynirli, patatesli, patlıcanlı dahi çok güzel olur. Maydanozu yarım bağ kadar ince ince doğradım ve ilave ettim. Hamurumu yoğuruyorum. İç harcım biraz dinlenirken 5 su bardağı una, elenmiş una yaklaşık 2 su bardağı su ilave ettim ve 2 çay kaşığı tuz verdim. Yavaş yavaş kenardan unu alarak yoğurmaya başladım. Hamurumu biraz yoğurduktan sonra tezgaha aldım. Tezgahta tekrar yoğurdum. Mantı hamuru kıvamında bir hamurum var. Dinlenmeye aldım. Daha sonra bir süre dinlendikten sonra yaklaşık yarım saat kadar hamurumu ikiye böldüm. Ne kadar çok dinlendirirseniz aslında o kadar rahat açarsınız hamuru. Ve iki bezeye ayırdım. Üzerini nemli bir bezle örttüm. Öncelikle merdane yardımıyla büyüttüm. Daha sonra oklavayla devam ettim açmaya. İnanın çok kolay açılıyor. Ben aslında normalde çok iyi yufka açamam. O kadar marifetli değilim bu konuda maalesef. Fakat çok kolay açıldı. Bayağı da büyük bir yufka yaptım. Üzerini unlayarak oklavamla açmaya devam ettim. Bu arada 100 gram tereyağını erittim. Biraz içerisine 2 kaşık kadar zeytinyağı ilave ettim. Soğuduktan sonra bu yağım açtığım yufkaya fırça yardımıyla süreceğim. Bakın yufkam ne kadar güzel oldu. Şimdi artık yağımı fırça yardımıyla sürüyorum. Ve gözleme katmer tarzı yufkamı katlayacağım.
Önce iki uzun tarafını uç uca verdim. Daha sonra bu kısımları da yağlıyorum. Bir kez daha katlayacağım. Ve bir kez daha yağlayacağım. Yağlamak zaten hamurumuzun kat kat ve kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Özellikle tereyağı kullanırsanız, hatta seviyorsanız biraz kuyruk yağı ilave ederseniz ya da sade yağ çok daha güzel olacaktır. Hamurumu bu şekilde üst üste katlıyorum ve ikinci katladığım bölüme de biraz yağ süreceğim. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. O dinlenirken ikinci hamurumu hazırlayacağım. Bir tabağa alıyorum ve poşete geçiriyorum. Streç filme de sarabilirsiniz. Buzdolabında o dinlenirken ikinci hamurumu da aynı şekilde açıyorum. Tabii burada sizi oyalamamak adına her aşamasını göstermiyorum. Çünkü inanın videolar çok uzun olduğunda da şikayet ediliyor. Birinci yufkanın açılışını gösterdim sadece ama yağlama sistemi de aynı şekilde devam ediyor. Eğer beni bu videoyla fark ettiyseniz lütfen kanalımda biraz dolaşır mısınız? Çok sevinirim. Sonuna kadar izlerseniz de çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Ben Antalya'dan paylaşıyorum tariflerimi. Sizler Türkiye'de mi, yurt dışında mı, nereden beni takip ediyorsunuz? Yorumlarda buluşursak ve bana fikirlerinizi de söylerseniz, bu böreğin yöresel bir börek olduğunu da biliyorum aslında. Fakat ben yöresel tariflerde biraz korkak davranıyorum. Çünkü <laughs> herkes bir şey söylüyor öyle durumda. Ben buna kat kat börek diyorum. El açması kat kat börek diyorum. Bir nevi Arnavut böreğinin kolay hali diyelim. Ama gerçekten kıyır kıyır çok lezzetli oldu. Hepinize tavsiye ederim. Yapamam demeyin lütfen. İkinci hamurumu hazırlıyorum ve ilk buzdolabında bekleyen hamurumu alacağım.
Benden istediğiniz tarifler var mı? Eğer benim sürekli takipçimseniz, ben genellikle ayrıntılı veririm tarifleri ve açıklamalar bölümüne de mutlaka tarifin detaylarını yazarım. Şimdi artık ilk hamurumu alıyorum. Bakın şimdiden kat kat ayrılmaya başladılar zaten, katmer gibi. İkinci hamurumu buzdolabına gönderiyorum. Şimdi artık yine önce merdane yardımıyla hamurumu biraz büyüttüm. Daha sonra oklavaya geçirdim. Unlayarak açıyorum ve tepsi büyüklüğüne getiriyorum. Tepsimin tabanını çok az tereyağıyla yağladım. Artık böreğimizin tabanını oluşturuyoruz. Tepsimizin tabanına yufkamızı serdikten sonra iç harcımı döşeyeceğim. Öncelikle bir kenarlarını düzeltiyorum. Biraz fazlalık vardı, onu kestim makasla. Kıvırabilirsiniz de, hiç sorun değil. İç harcımı döşeyeceğim. Bu arada ben fırınımı ısıtmaya almıştım 150 derecede. Onu söyledim mi bilemiyorum. İç harcımı güzelce yerleştiriyorum. Bu iç harca domates de doğranabilir. Daha yumuşak olur böreğiniz o zaman. Ama ben kıyır kıyır bir börek istedim. Şimdi üst kısmını da hazırlıyorum böreğimin. Önce merdane ile daha sonra oklavayla yine tepsi büyüklüğünde açıyorum. Yerleştirdim tepsimin üstüne ve kalan yağımı süreceğim. Öncelikle dilimliyorum böreğimi. Fırınımı 200 dereceye çıkarttım bu arada. Alt üst ayarda. Yağlı harcımı sürüyorum üzerine, kalan sosumu diyeyim. Fırına verdim. Yaklaşık 45 dakika kadar kızardı ve çıtır çıtır oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok severek yaptım ve severek ikram ettim ev ahalisine. 3 kişi biz bu tepsiyi bitirdik inanın ki. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun.